Benim göğsümde ağrı var. Defalarca doktora gittim. Özellikle kalp doktoruna gittim ve hiçbir problemim yok. O zaman bu ağrı neden hiç geçmiyor? Ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Özellikle göğüs bölgesinde yaşadığınız kas ağrıları kalp bölgesiyle birlikte karışacağı için kafanızda bir soru işareti oluşturuyor olabilir. Eğer doktora gittiniz ve kalbinizle ilgili herhangi bir sorun yoksa çoğu zaman göğüs bölgesine yerleşen kulunç dediğimiz dokular bu ağrılara neden oluyor olabilir. Çok basit egzersizlerle en başta birlikte test edelim. Kolumuzu arkaya alıp şöyle bir göğsü uzattığımız, açtığımız egzersizleri gün içerisinde tekrar ettiğinizde o bölgelerdeki ağrılar azalıyorsa muhtemelen bu ağrı kulunç kaynaklı olabilir. Düzenli egzersizlerle de azaltılabilir. Lütfen kalp doktorunuzla birlikte kalp ağrısı olmadığından eminseniz göğüs bölgesi üzerindeki kasları aktive edecek, gerekiyorsa gevşetecek egzersizlerle bu duruma çözüm bulmaya çalışın.